Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün okul çıkışı minik kuzucuk oğlum için arkadaşlar. Anne çoktandır abur cubur almıyorduk, canım bir şeyler istiyor deyince evimize en yakın market olan BİM markete doğru gidelim. Canı ne istiyorsa alsın dedik arkadaşlar. Çoktandır da alışverişte abur cubur falan almıyorduk çünkü. Şöyle 2 adet çay aldı arkadaşlar. Anne seninle beraber keyif çayı yaparız diye. Çünkü babası, eşim olmadığı zaman arkadaşlar biz pek çay demlemeyi sevmiyoruz. Böyle de arada onunla arkadaş gibi güzel böyle keyif çayı yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da görünce anne bak yeni çay gelmiş diye. Bunu da 8,75'ti arkadaşlar tanesi. 2 tane 60 sepete. Ve ıhlamur çayını da çok seviyor. Böyle BİM'e gittiğimiz zaman alıyor arkadaşlar. Yani bitki çaylarına da meraklı, yani küçüklükten beri, bebeklikten beri alıştırdığımız için sanırım. Bunun da fiyatı 12,5'tu. Kış boyu ıhlamuru evden eksik etmiyoruz. Bu şekilde yeni gofretler gelmiş arkadaşlar. Bunlardan da birer tane 60 sepete. Adet fiyatı 12,90. Biz de ilk defa deneyeceğiz. Bizim için de çayın yanında güzel pratik bir lezzet oldu arkadaşlar. Kuru yemişleri de çok seviyor ve taco baharatlı, baharatlı şeyleri de çok seviyor arkadaşlar. Böyle Simbat'ın cips fıstık, çıtır kaplamalı fıstık gelince arkadaşlar taco baharatlı, bunu da 60 sepete 6,40. Bir de oğlumla kahve keyfine çok düşkünüz arkadaşlar. Yeşil onunmuş, pembe de benimmiş yani. Bunları da 60 sepete. Yeşil olan drajenin fiyatı 13,90'dı. Pembe olan drajenin fiyatı da 15,75'ti arkadaşlar. Bana da yeni lezzetler deneme fırsatı da doğuyor inşallah. Bunları da sonraki videolarımda paket açılımlarını, ürün incelemelerini nasip olursa çekeriz arkadaşlar. Bir de her gün beslenmeye farklı yiyecekler de götürüyor arkadaşlar. Her zaman da vallahi fırında yapamıyoruz. Böyle de tereyağlı kurabiye gelince bir de bunu deneyelim. Hem de anne beslenmeye de götürürüm diye almış minik kuzucuk. 16,5 lira. Vallahi elektrik zamlarından sonra arkadaşlar artık fırında da yapamaz olduk. Pratik lezzetlere ne yapalım? Daha çok yönelir olduk sanırım. Yaş pastaları da, şerbetli tatlıları da seven mini kuzucuk. Bunları da görünce anne bunları da denememiştik. Alalım mı diye zaten 2 tane kalmış arkadaşlar. 13,75'ti adet fiyatı. Bunları da 60 sepete. Ve mantı canavarı olan kuzucuk bunu da görünce dondurulmuş gıdalar arasından gurme mantı diye arkadaşlar ben de ilk defa görüyorum. Bunu BİM Market'te 15,75'miş. Bunu da yine sizler için inşallah deneme fırsatı olur.
Artık reklamlarda arkadaşlar internette tabii her şeyi görüyorlar, duyuyorlar. Bu şekilde çilekli marshmallowlu çikolata gelmiş, çikolata bombası gelmiş anne diye. Vallahi o söylemese benim hiç haberim de olmayacak yani. Nasıl da takip ediyor artık. Bir de pratik lezzetleri çektiğimizde bildiği için artık neleri çektik, neleri çekmedik <laughs> biliyor arkadaşlar. O da bir YouTuber meraklısı olduğu için yani YouTube videolarına çok meraklı. Yani kanal açsak gerçekten güzel yönetebileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki dersleri daha önemli olduğu için şu an düşünmüyoruz arkadaşlar. Böyle de sıcak çikolata bombası gelince deneyelim diye aldık. Dediğim gibi bugün onu kırmadık arkadaşlar. Yani canı ne istiyorsa alsın diye fırsat verdik. Bu çikolata bombasının da fiyatı 11.90'mış. Ne yapalım, bir kereliğine de olsa arkadaşlar artık tadına baksın. Şöyle de fiyatları da arada benim aldıklarım da var ama onlar her zaman aldığımız için artık çekmeye gerek duymadım. Yeni ürünleri, denemediğiniz ürünler varsa diye arkadaşlar fiyatlarıyla beraber buradan da göz atabilirsiniz. Ve son olarak da arkadaşlar soğuk baklava fıstıklı. Bunu da görünce yine baklava seven oğlum 60 sepet arkadaşlar, çıtır tat diye soğuk baklava fıstıklı gelmiş BİM'e. Bunun da fiyatı 27.90'dı. Yazdan da arkadaşlar yine soğuk baklavaları tanıtmıştım. Elimden geldiği kadar pratik lezzetlere de yer vermiştim. Hatta milföyden falan da soğuk baklava tadında evde nasıl yapılır diye onlardan da çekmiştim arkadaşlar. Fırsatınız olursa oynatma listelerinden, videolardan ara sıra bakabilirsiniz müsait oldukça. Umarım fikir olmuştur arkadaşlar. Fiyatlarıyla beraber de çekeyim istedim. Görmediğiniz, bilmediğiniz lezzetler varsa, pratik lezzetleri de seviyorsanız bizim gibi ara sıra abur cuburlar da iyi oluyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.